Canım ailem, şu paralara bakın, ne kadar çok zengin olduk. Bütün şehri alacak kadar paramız var. Şu kalan son kurabiyeleri de satalım. Gidelim ondan sonra bütün şehri satın alalım.
Harbiden babacım ya, doğru söylüyorsun. Biraz paraları harcayalım ya, zengin olduk.
Bütün şehri satın alalım, bütün şehri.
Alacağız alacağız, merak etmeyin. Hatta bütün herkesten intikam da alacağız. Sakın ama sakın bize yaptıklarını unutmayın. Biz fakirken bize çok kötü davrananlar oldu.
Evet babacım, doğru söylüyorsun. Seni işe almadılar, dalga geçtiler seninle, doğru diyorsun. Evet baba, doğru söylüyorsun. İntikam soğuk yenen bir yemektir.
İşte bu, hala kurabiyeleri var, ben alacağım ben. Kurabiyeler selamünaleyküm, yetişmişim, son kurabiyeyi almak istiyorum.
Oo öğretmenim, hoş geldiniz.
Lan kurabiye can velet, senin burada ne işin var? Dersime de gelmedim bugün zaten, he, bırakayım mı seni sınıfta?
Yok öğretmenim, bırakmayın, merak etmeyin, ayrıca yarın geleceğim, hem de çok büyük bir sürprizim olacak size.
İyi bakalım, neyse verin kurabiyelerimi de gideyim.
Buyurun Baldi öğretmen bey.
Nem nem nem, işte bu, bir lokmada hepsini yedim. Allah Allah, bu kurabiye can denilen çocuğun sürprizi ne acaba? Neyse yarın okulda görürüz ne de olsa.
Evet canım ailem, şimdi intikam vakti.
Yes be, işte bu be, bütün şehri satın alıyoruz.
Evet, şu bakkalcı çocuk beni işe almamıştı. Şimdi soracağım ona. Birader selamünaleyküm.
Aleyküm selam kardeşim. Kurabiye adam ne yapıyorsun, nasılsın? Bak sizden aldığım kurabiyeleri satıyorum.
Ne oldu ya, hayırdır, sen geçen gün sevmiyordun beni. Şimdi benim kurabiyelerimi alıp satmaya başladın. Beni işe bile almamıştın, hatırladın mı? Çok müşteri vardı, bir şey diyemedim.
Ya evet, öyle bir ayıp yaptım da olsun, unuttuk onları biz değil mi? Unuttuk.
Yo, hiç de bile ben unutmadım. Hatta senin dükkanını bakkalını satın alıyorum. Seni de kovuyorum.
Ne? Hayır olamaz.
Arkadaşlar Kurabiye Adam ve ailesini sevdiniz mi? Lütfen yorumlarda yazın. Bütün yorumlara kalp bırakıyorum. Bu arada bu videoyu sonuna kadar izleyip kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenen herkesin annesi ve babası ölümsüz olur inşallah.
Kurabiye adam ne olur yapma bana bunu. Aileme nasıl bakacağım? Kaslarımı nasıl koruyacağım? Nasıl yemek yiyeceğim? Nerede kalacağım burası giderse? Hayır.
Beni alakadar etmez. Çık git bakkalımdan. Defol git lan, bana ne?
Hayır ya, hayır olamaz. <laughs>
Hadi yallah başka yerde ağla. Şu Arda'nın bakkalı yazısını da değiştireyim en iyisi. Kurabiye adamın bakkalı yapayım.
Lan kurabiyecan, sen ne kadar ezik birisin lan. Arabamı görüyor musun? Bak ne kadar güzel arabam değil mi? Bana bu arabayı babam aldı, hediye aldı. Seninki de kurabiye satsın, iş dilensin. Ha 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 ha.
Ay evet kurabiyecan, baksana Yusuf ne kadar havalı, sen de ne kadar eziksin. Baksana arabası ne kadar güzel, kırmızı. Senin araban ne renk he? Araban yok ki senin.
Eyvallah birader ya, Yusuf adamdır ya, bir de kurabiye cana bakın, aptal ezik.
İyi ki Yusuf'la arkadaşım ya, senle değilim kurabiyecan, pis fakir. Harbiden ya, bu kurabiye ailesi neden bu kadar ezik ya? Babası fabrikada işe başlamış. Para kazanacağım diye bacağını kopartmış. Ha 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 ha, enayi.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim size ya. Bu araba bence o kadar da değerli bir şey değil yani.
Oğlum hiç güleceğim yoktu lan, ne demek değerli değil ezik. Sen böyle bir arabayı rüyanda bile göremezsin oğlum.
Harbiden ya, kedi ulaşamadığı ciğere mundar dermiş. Yusuf'u kıskanıyor işte, kıskanıyor, çekemiyor.
Ya iyi de arkadaşlar ben istesem bu arabadan bir sürü alırım, bir sürü. O yüzden diyorum yani, hatta senden hemen alabilirim. Bunun fiyatı ne kadar Yusuf? Hadi lan oradan, bu arabanın fiyatı iki milyon dolar, nasıl alacaksın? Boş boş konuşma, iki milyon doları bırak, iki liran yoktur senin ezik fakir. E madem öyle diyorsun iki milyon dolara ben sana dört milyon dolar veriyorum bu araba için. Satıyor musun bana ha, satıyor musun? Ne, iki katını mı veriyorsun? Tabii ki satıyorum, hemen satıyorum, sattım gitti.
Oha ya, nasıl olur, kurabiyecan çok zengin olmuş. Oha bir anda kurabiyecan çok havalı oldu, Yusuf ezik oldu. Harbiden Yusuf ya, biraz ezik mi oldun sen sanki?
Vallahi çok ezik oldu ya kurabiyecan kardeşim, sen işte bu Yusuf'un ağzını yüzünü kırarım.
Ee ben demiştim size yani, çok basit bir araba, ben bundan istesem bir sürü alırım yani. Bakın iki katını bile veriyorum. Vallahi normalde hayatta satmazdım da iki katını verdi ya, neyse ne yapayım. Bana ezik diyorlar ama olsun, yapacak bir şey yok.
Hadi lan sizi ergeliler. Ders başlayacak şimdi. Gelin, ne yapıyorsunuz orada? Evet, hepiniz derse hoş geldiniz sizi sersemler. Bugün kurabiye canım bana bir hediyesi varmış. Bakalım neymiş?
Öğretmenim şimdi değil, ben vereceğim size hediyenizi. Sürprizimi yapacağım ders sonuna doğru, merak etmeyin.
Allah Allah, hadi bakalım, tamam madem. O zaman size birkaç sorular sorayım ben.
Ya yeter öğretmenim ya, hep soru sorup duruyorsunuz, yeter ya. Biraz da bir şey öğretin ya, soru sormayın artık.
Kes lan kes, Allah'ın kamili. Sana mı soracağım? Evet sana soracağım. Sorun geliyor. Büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Şey öğretmenim, ben büyüyünce kurabiye can olmak istiyorum.
Ne? Kurabiye can mı olmak istiyorsun? Neden?
Ne demek neden öğretmenim, çok havalı biri, çok da zengin, çok iyi biri o. Evet öğretmenim ya, ben de büyüyünce kurabiye can gibi olabilmek isterim. Ay ben de kurabiye canla evlenmek isterim. Hayır ben isterim ben. Of ya, keşke ben de kurabiye can olabilsem büyüyünce. Hem kurabiye olacağım, karnım acıktıkça kendimi yiyeyim. <laughs>
Bana bakın, kurabiye cana kötü laf edeni öldürürüm he, öldürürüm.
Ya önceden herkes beni severdi, şimdi herkes kurabiye canı seviyor, hayır ya. Ulan satmasaydık arabayı keşke, gerçi iki katını verdi ya, iki tane yenisini alırım. Ama şimdi bu gelir onları da alır.
Vay vay vay, sınıftaki herkes kurabiye canı çok seviyor demek ki.
Öğretmenim sevilmeyecek insan mıyım ben? Tabii ki sevecekler. Yani ona göre ayağınızı denk alın.
Ulan ne biçim konuşuyorsun lan sen öğretmeninle? Artist, neye güveniyorsun sen?
Parama güveniyorum öğretmenim, çok zenginim. Bütün şehri satın alabilirim ailemle.
Hadi lan oradan, aklın olmadıktan sonra bütün şehri satın alsak kaç yazar? Artist, paran olabilir, aklın yok, akıl daha önemli.
Yo hiç de bile, bence para daha önemli. Neden öğretmenim biliyor musunuz? Hani sürprizim vardı ya, şimdi söyleyeyim size sürprizimi.
Neymiş seni sersem, söyle bakalım.
Şey öğretmenim, ben bu okulu satın aldım. Bu okulun sahibi artık benim. Sürprizim buydu. Yani artık benim çalışanımsınız.
Ne, kurabiye can okulu satın mı almış? Vay be, ne kadar havalı bir çocuk.
Ulan aslan kardeşim ya, okulu satın almış herife bakın ya.
Ay gerçekten evlenmem lazım kurabiye Heyecanlı. Ay orası benim evlenmem lazım. Oha adam ne kadar havalı, gitmiş okulu satın almış. Çok iyi arkadaş olayım bari onunla, benim notlarımı yüz yaptırır. Ya bu çocuk gerçekten çok zengin ya, gerçekten çok zengin. Bari ameliyat parasımı ödesin. Böylelikle tekrardan yürüyebilirim, koşabilirim, tuvalete kendim gidebilirim. Sürekli fakir dedem, babam, annem falan temizliyor yani. Çok kızmaya başladılar bana.
Oha adamla o kadar dalga geçtim, fakir makir dedim, okulu satın almış. İnşallah benim evimi falan da satın alıp kovmaz beni.
Allah Allah, biri soğuk su getirsin yüzüme çarpsın. Okulu mu satın aldın oğlum sen?
Evet öğretmenim, niye yalan söyleyeyim yani, sakız parasını aldım hem de, yani benim için sakız parası. Alt üstü on milyon dolar, ne olacak ki yani?
Ne, on milyon dolara az mı dedin sen? Oha!
Öğretmenim şimdi söyleyin bakalım, akıl mı daha önemliymiş para mı? Ama yani cevabınıza dikkat edin, benimle konuşma şeklinize de dikkat edin çünkü biliyorsunuz patronunuzum.
Çok özür dilerim oğlum, gerçekten para daha önemliymiş. Evet aslan oğlum benim, bütün notların yüz bundan sonra.
E yani bir zahmet.
Kerem komiser, aslı polis, derhal terk edin bu polis karakolunu. Ben burayı satın aldım, sizi de görevden atıyorum. Yeni polisleri ben seçeceğim, siz olmayacaksınız.
Ay evet Aslı polis, defol git buradan Kerem komiser sen de.
Ya kurabiye adam neden böyle yapıyorsun? Neden? Ben sana ne yaptım? Sizi şehrimde kabul ettim. Size ev verdim. Ne yapıyorsunuz siz?
Ay evet biz size çok iyi davrandık. Neden bize böyle yapıyorsunuz şimdi?
Hadi oradan, bana iğrenç bir ev verdiniz. Şehirdeki en kötü evi verdiniz. Param yok diye sürekli aşağıladınız beni. İş istedim, onu bile vermediniz. Dalga geçtiniz.
Şimdi çok zenginiz ve intikamımızı alıyoruz. Bize kötü davrananlardan defolun, artık bu polis merkezi bizim.
Aslı gel hayatım gidelim. Yapacak bir şeyimiz yok. Gideceğiz mecbur. Artık işsiziz.
Hayatım, zengin olmak ne kadar güzel bir şeymiş ya. Bütün şehri satın aldık. İstediğimize istediğimizi yapabiliyoruz.
Ay evet gerçekten iyi ki zengin olmuşuz ya. Hep böyle bir arabanın hayalini kurmuşumdur pembe. Bak hemen alabildik. Bütün şehir bizim olacak.
Kerem komiserim ne yapacağız biz ya? Bu kurabiye adam bize ne yaptı? Tüm şehri satın almışlar ya. Geldi benim bakkalı da satın aldı. Of ya, beş kuruş param kalmadı.
Sorma Arda ya sorma. Polis merkezini bile satın aldılar ya. Ulan almayacaktık onların kurabiyeleri. Zengin etmeyecektik onları. Of ya ne yaptık? Ama benim bir planım var.
Neymiş o plan? Lütfen bana da söyle.
Ya şey biliyorsun söylerken utanıyorum biraz ama benim oğlum Yusuf hırsız ya. Gece bütün paralarını çaldıracağım.
Oha, aşırı mantıklı. Bence de çaldır.
Bakalım inşallah becerebilir.
Yusuf bundan böyle kimse seni sevmiyor oğlum, tamam mı? Bunu kabullensen iyi edersin. Ben varken kimse seninle arkadaş olmayacak oğlum, kimse.
Oğlum senin iki paran var diye çok fazla artistlik yapmaya başladın, havalandın. Havanı almak lazım. Sen mi alacaksın oğlum benim havamı artist?
Kurabiye Can kardeşim seninle ne biçim konuşuyor? İstersen direkt kafasını koparayım bu Yusuf'un.
Harbiden ya, ben sakatım, ben bile döverim senin için kardeşim. Benim de kuzenim ama ağzını yüzünü kırabilirim istersen yani. Ay ben dövemem, tırnaklarım kırılır ama yani itebilirim itebilirim evet.
Yok yok boş verin, bu salak zaten yeterince ezildi. Ama herhangi birinizi onunla konuşurken, ona yardım ederken görürsem hayatınızı bitiririm. Benim arkadaşımsınız bundan sonra sadece. Okulda da bütün derslerden sıfır alırsınız. Evinizi, ailenizi satın alırım, sokakta kalırsınız ona göre. Oğlum kurabiyecam, bu iş böyle bitmez, görüşeceğiz seninle. Aha aynen.